Kuran okuyorum ama hiçbir şey anlamıyorum. Bu cümleyi kaç kere duydum bir bilsen. Ama soruyorum sana. Gerçekten anlamıyor musun yoksa hiç anlamaya çalışmadın mı? Arapça okuyorsun harf ve harf. Ama Rabbin sana ne dedi bilmiyorsun. Sonra da diyorsun ki bu Kur'an bana hitap etmiyor. Halbuki Allahu Teala ne diyor biliyor musun? Yusuf suresi 2. ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Biz bu Kur'an'ı düşünülüp öğüt alınsın diye indirdik. Ama sen Arapça bilmediğin halde sırf sevap olsun diye sadece seslendiriyorsun. Kalbine inmediği için de hiçbir şey değişmiyor. Notalarıyla hüzünleniyorsun. Kur'an sıradan bir kitap değil. O Allah'ın sana gönderdiği birebir bir mesajdır. Ama sen o mektubu okuyup duygulanmıyorsun bile. Anlayıp duygulanmıyorsun. Kur'an'ı anlamak için de ilahiyat bitirmene gerek yok. Allahu Teala herkes anlasın diye apaçık bir kitap indirdi. Kamer suresi 17. ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Andolsun biz bu Kur'an'ı kolaylaştırdık. Düşünen yok mu? Yani mesele Kur'an'ı anlamak değil, anlamak istemek. Sen bugün Kur'an'ı anlayarak okumaya başla. O zaman göreceksin. Aslında Allah hep seninle konuşuyormuş. Selametle.